Arkadaşlar dördüncü dersimizde buton ile led yakma uygulaması yapacağız. İlk olarak butonun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Şöyle bahsedelim. Butonun sağdaki ve soldaki pinleri birbirleriyle kısa devre. Yani butona bastığımızda soldaki pinle sağdaki pini birleştiriyor. Çizecek olursak mesela şöyle şu şekilde. Soldaki pinden sağdaki pinlere akım geçmeye başlıyor bu şekilde butona bastığımız zaman. Push butonun sağ bacağından Arduino'da sinyal alacağımız pine bağlantı yapıyoruz. Arduino'ya gitmesini istediğimiz sinyal beş volt. O yüzden diğer bacağa beş volt bağlantısını yapıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Artık butona bastığımızda beş volt hattından Arduino'daki pine beş volt gidecek. Butona bastığımızda buradaki beş volt buradan geçiş yaparak Arduino'ya ulaşıyor. Son olarak devremizin G N D bağlantısını yapıyoruz. Şöyle şurası G N D. Tabi G N D bağlantısını yaparken ne koyuyorduk? Direncimizi unutmuyoruz. E, neden direnç koyduk? Biz buraya direnç koymasaydık beş volt hat üzerinden gelip direkt olarak G N D'ye bağlanacaktı. E, bu da devremize zarar verebilirdi. Yani kısa devre olurdu. Şimdi devremizin breadboard üzerindeki kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi devremizin kurulum aşamasındayız. Devremizi öncesinde kurdum. Bunun üzerinden anlatacağım. Çünkü e, kurarken vakit kaybetmeyelim diye böyle yaptım. Şimdi zaten butonu kağıt üstünde anlatmıştım. Sağ bacağına direncimizi takıyoruz. on K'lık bir direnç bu. Direncimizin tam bittiği noktadan kablo yardımıyla Arduino'muzun G N D hattına kablomuzu çekiyoruz. Daha sonrasında direncin hizasından bittiği yerden aldığımız kabloyu da Arduino'muz, Arduino'muzun dijital pinlerinden e, istediğiniz bir pine takıyorsunuz. Ben burada kaça takmışım? sekize takmışım. Daha sonra butonun diğer bacağından aldığımız kablo yardımıyla aldığımız pini Arduino'muzun beş volt hattına götürüyoruz. L E D kurulumunda ise L E D'in artı bacağına direnci takıyorum. Dirençten aldığım kabloyu Arduino'mun takip ediyoruz, G N D hattına götürüyorum. Diğer kalan L E D'imizin eksi bacağını ise yine kablo yardımıyla Arduino'mun dijital pinlerinden istediğim herhangi bir tanesine takıyorum. Kurulum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kodlarımızı yazmaya geçelim.
Öncelikle pinMode koduyla bağladığımız pinleri yazıyoruz. Butonun basılı olup olmadığını anlamak için, yani veri okuyacağımız için input, L E D'e sinyal yollayacağımız için output yazıyoruz. Daha sonra digital read kodunu kullanarak butondaki veriyi okuyoruz ve bu veriyi buton durumu değişkenine aktarıyoruz. Buton için basılı ve basılı olmama olmak üzere iki durum söz konusudur. Bu yüzden bu durumları temsil etmesi için sıfır ve bir değerlerini kullanacağız. Buton boştayken L E D'in yanmamasını sağlamak için kodların en başına int buton durumu eşittir sıfır kodlarını yazıyoruz. Daha sonra if koduna geçiyoruz. If kodu farklı koşullarda farklı durumları gerçekleştirmek için kullanılır. Buradaki koşul butonun basılı olması durumudur. Yani buton durumu eşit eşit bir durumudur. Eğer buton basılıysa, yani bir durumundaysa digital write koduyla L E D'imizin yanmasını sağlıyoruz. Değilse, yani else'den sonra digital write kodunu kullanarak yanmamasını sağlıyoruz. Buradaki else kodu da if'in yanındaki parantezin içindeki koşulu sağlamadığı durumda ne yapacağını belirtmek için kullanıyoruz. Şimdi de kodları Arduino'ya aktarıp çalışıp çalışmadığını deneyelim.
Evet arkadaşlar, kodlarımızı yazdık, kartımıza gönderdik. Her zamanki gibi yine bir pilimizi takalım bakalım. Devremiz çalışıyor mu? Pili taktım. Butonuma basıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi butonumuz çalışmakta arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.